1. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 142 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 142. Madenciliğin GİSİ içindeki payı yıllara göre nasıl bir değişim göstermiştir? Cevap: Türkiye'de madenciliğin gayri safi yurt içi hasıla oranı dalgalı bir şekilde gelişmiştir. 2007-2009 arası düzenli olarak artarken, 2010-2013 yılları arasında dalgalanma olmuştur. 2013'ten sonra ise düşüşe geçmiştir. Madenciliğin GİSİ içindeki miktarı artarken oranının düşmesi nasıl açıklanabilir? Cevap: teknolojinin faydalarından yararlanılmış ve daha iyi tekniklerle madencilik yapılmıştır. 1. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 142 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.